Ya abicim sürpriz yapacaksın yapacaksın dedin. Sürprizim Sude'yi getirmek miydi? Aradan kaç zaman geçmiş, sen getiriyorsun Sude'yi partiye. Yani olacak iş mi bu Emre? Ha? Olacak iş mi bu? Yani ben ona kırgınım, kızgınım. Niye onu getiriyorsun hala? Bilmiyor musun sen bunları? Ya abicim haftalardır, aylardır senin ne kadar üzüldüğünü ben burada en iyi ben görüyorum ya. Kimse görmüyor, ben görüyorum bir tek. Farkında değil misin? Üzülüyorsun işte, kabul et bunu, kabullen artık kendine. Neyini kabul edemiyorsun artık bunların ya? Ben farkındayım her şeyin. Sen mutlu ol diye sana sürpriz olarak Sude yengeye getirdim. Daha doğrusu Sude yengenin fikriydi bu. Ve ben de onun isteğini de uygulamış oldum. Ve sana böyle bir sürpriz yapmak istedim. Hem sen mutlu ol istedim, hem o mutlu olsun istedim. İkiniz de mutlu olun istedim. Tekrar kavuşun, birleşin istedim, barışın istedim. Daha ne isteyeyim ben Allah aşkına abi ya? Yapma böyle, gözünü seveyim. Affet sen de Sude yengeyi ya. Bak Sude yenge senin için çırpınıyor buralarda. Görmüyor musun bunu hala? Yok Emre yok. Onca zamandan sonra o kadar karşıma bir anda çıkıp kolay kolay hayatıma tekrar giremez. Tamam mı? Bunu anlaması lazım bir kere. Ne kadar çırpınırsa çırpınsın. Tamam, benim kalbimi kırdı. Üzdü beni. Yalan yok. Aynı zamanda çok şaşırdım onu görünce bir anda karşıma çıkınca. Bir anda da sevinmedim diyemem. Yani biraz mutlu oldum aslında onu gördüm ama o kadar kolay değil o iş Emre. Yani bazı şeyler eskisi gibi kolay kolay tekrar olamaz. Tamam, yapılan, yaşanan şeylerden sonra. Anlatabiliyor muyum? Abi ya ne inatçısın sen de, ne inatçısın ya. Yani bu kadar inatçılık kızlarda yok vallahi billahi ya. İnat ediyorsun, affetmiyorsun bir türlü Sude yengeyi. Sude yenge daha senin için ne yapsın ya? Söylesene bana abi, ne yapsın? Beni de sinirlendiriyorsun burada abi ya. Aa yeter ya. Yeter, çık git evimden, yürü git. Çık git. Kafanı topla öyle gel bana bir daha ya. Allah Allah. Beni deli etme. Demek öyle Emre Efendi. Bir menajerim beni kovuyor yani. Vay be, öyle olsun. Giderim tamam, senin evine mi kaldım sanki? Allah Allah. Bir Sude yengesini affetmedik diye yaptıklarına bak. Trip yiyoruz resmen. Ay Berk'e çok güzel bir araba satın aldım. Umarım beni affeder.
Çok üzdüm, çok kırdım Berk'i ya. İnşallah beni affeder bu sefer. Hayda, yine kapı çaldı. Oğlum bugün yine kim geldi şimdi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu evin geleni gideni de bitmek bilmiyor arkadaş. Neyse bir bakalım. Wow, Sude senin ne işin var burada la? Sen benim evimi nereden biliyorsun? Nereden buldun benim evimi? Geldin buraya kadar. Berk Efendi, ben seni nereye gidersen git bulurum. Evini de bulurum, her şeyini bulurum. Anlatabiliyor muyum? Neyse, konumuz bu değil şimdi. Sana çok güzel bir hediye aldım, sürprizim var. Hatta tam arkamda duruyor kendisi. Sana çok güzel yaz aylarında kullanabileceğin güzel bir araç satın aldım Berk'cim. Beğenebilecek misin bakalım? Gel de bir gör. Bakalım görelim bakalım hediyesini. Nasıl bir araç almış diyecektim. Wow. Güzel araç almış ha. İşini de biliyorsun vallahi Sude Efendi. İşini de biliyorsun. Araçlardan ne kadar hoşlandığımı, ne kadar çok sevdiğimi iyi biliyorsun. Yapmışsın yine yapacağını. Almış güzel fıstık gibi bir aracı yine bana. Güzel araçmış harbiden ama. Beni bu araçla kandıramazsın Sudeciğim. Beni bu araçla kandıramazsın. O kadar kolay değil o işler. Bir araç aldın diye seni affedeceğimi zannediyorsan yanılıyorsun. Ama Berk lütfen beni affet, lütfen. Senin için o kadar pahalı bir araç satın aldım. Daha ne yapmamı istiyorsun beni ya? Anlamıyorum ki. Daha ne yapayım senin için? Yetmedi mi artık bana bu kadar çektiğin? Aylardır çekiyorum zaten. Yeter artık ya. Ne olur affet beni. Üzgünüm Sude. O kadar kolay değil seni affetmem. Sen beni çok kalbimi kırdın. Beni çok üzdün. Bir arabayla bu kadar kolay kazanamazsın beni tekrar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden affetmiyorum seni. O kadar kolay değil bu işler. Bir arabayla kandıramazsın beni. Ama Berk ya, yapma bana bunu ya. Of ya, o kadar araba ona satın aldım, çok lüks. Yine affetmedi beni ya. O kadar yol geldim ben. Daha ne yapayım senin için ya? Of. Ne yapsam ki şimdi? Nasıl affettireceğim ben bu Berk'e kendimi ya? Nasıl ya?